Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Transfer haberlerinin ilk bölümüyle karşınızdayım. Eğer siz de transfer haberlerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Galatasaray'da Davinson Sanchez'e Serie A'dan Napoli talip oldu. Sezon başında oyuncu kötü performansı nedeniyle Tottenham'da gözden düşmüş ve 9,5 milyon euroya Galatasaray'a transfer olmuştu. Buradaki fırsatları iyi değerlendiren Sanchez tekrar yükselişe geçti ve tekrar Avrupa kulüplerinin odağı haline geldi. Oyuncunun menajeri geçtiğimiz günlerde İtalya'ya gitti ve ilk görüşmeler gerçekleştirildi. 27 yaşındaki oyuncu bu transfere sıcak bakıyor. İtalyan basınında çıkan habere göre Napoli'nin Galatasaray'a 20-25 milyon euro bandında teklif yapması bekleniyor. Ferdi Kadıoğlu Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmeye devam ediyor. Son olarak bu sezon sol bek mevkinde çok zorluk çeken Arsenal oyuncuyu Olympiakos maçında izledi ve olumlu bir rapor hazırladı. Bu doğrultuda Arsenal oyuncu için 25 milyon euroyu gözden çıkarttı. Bu transferin Euro 2024 öncesi bitmesi bekleniyor. Öte yandan Tottenham Fenerbahçe'de başarılı çıkışını devam ettiren Szymański'ye de talip oldu. Oyuncuyu Feyenoord'da da oynarken takip eden Londra ekibi bu yaz 20 milyon euroya transferi bitirmek istiyor. Bu sezon istediği performansı bir türlü ortaya koyamayan Beşiktaş gelecek sezon için çalışmalara başladı. Önceliğini stoper bölgesine veren Kara Kartal İspanyol ekiplerinden Boca Juniors forması giyen 23 yaşındaki Nicolas Valentini ile prensipte anlaştı. Ancak oyuncunun Avrupa'da bir kulüpte oynamak istemesi nedeniyle gelen teklifleri değerlendireceği ve karar vereceği belirtildi. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer siz de futboldaki son dakika haberlerinden anında haberdar olmak istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.